الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Gerek dışarıdan gerek de Urfa'nın içinden teşrif eden tüm dostlarımız hoş geldiler. Allah hepinizden razı olsun geldiğiniz için. Bugün malumunuz bu ay Muharrem ayıdır. Muharrem ayında birçok şey meseleye, birçok mesele meydana gelmiştir. Fakat bizim toplanma sebebimiz Ehl-i Beyt'tir. İmam Hüseyin Aleyhisselam'dır. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın davasıdır. Onun kıymetidir. Bu kadar kıymetli olmasının bugüne kadar anılmasının, bu kadar kıymet verilmesinin sebebidir. Eğer gücümüz yettiğince birkaç kelam ile onu idrak etmeye çalışacağız.
Ehli Beyt'im Nuh'un gemisi gibidir. Kim o gemiye binerse kurtulur. Kim de o gemiye binmezse helak olur buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. Ene min Hüseyin ve Hüseyin minni. Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim. Yani bu şu demektir. Kim İmam Hüseyin'i incitirse beni incitir. Kim de onu severse beni sevmiş olur. İmam Hüseyin'in kıymeti hem Allah Resulü'nün hem ümmetinin hem de Allah'ın katında çok büyüktür ha. Hasan'la Hüseyin henüz çocuk idi. Geceleri onlar yatarken Hazreti Fatıma rahatsız olmasın diye. Allah böyle değer veriyor ha, iyi anlamak lazım. Hazreti Fatıma rahatsız olmasın diye geceleri Cebrail aleyhisselam gelir, onlar uyuduğunda o uyuturdu. Ve başlarında ninni okurdu. Ha, bugün biz çocuklarımıza okuduğumuz gibi. Fakat onların ninnisi de dehşettir ha. Öyle mini mini bir kuş donmuyor onlarda. Diyor inne fil cenneti nahran min leben. Muhakkak ki cennette sütten bir nehir vardır. Tuluhu ma beyne Sen'a ve Aden. Onun uzunluğu Sen'a ve Aden şehri gibidir. O kadar uzundur. Arduhu ma beyne Mekke vel Yemen. Genişliği de Mekke ile Yemen arası kadar. Li Ali ve Hüseyni ve Hasan. O Ali içindir, Hasan içindir ve Hüseyin için. Yani kıyametteki Kevser havuzunun sahileri İmam Ali'dir, İmam Hasan'dır, İmam Hüseyin'dir. Ehli Beyt'i sevmek farzdır diyor bizim indimizde İmam-ı Şafii. Fakat bizim meselemiz sadece Ehli Beyt'in e, Kerbela'da vefat etmesi, onların katledilmesi değildir ha. İmam Hüseyin'in meselesini bir acıklı film gibi dinleyip ona ağlamak değildir ha. Doğru anlamak lazımdır. İmam Hüseyin hangi dava uğruna kalktı da Kerbela'ya kadar gitti? Bunu düzgün anlamak lazım. Davayı Muhammed'i biz bir kenara attık bugün. Bugün acayip bir gafletin içindeyiz. Çocuklarımız deist olmuş. Annelerimiz, babalarımız namaz kılmıyor. Evlatlarımız orada burada esrar içiyor. Bunun sebebi Kur'an'ı terk etmektir ha.
Eğer siz bu dinin kıymetini bilmezseniz, vallahi de billahi de bu Allah için zor değil. Allah Yahudileri Müslüman eder, Müslümanlar da başka bir şekle dönüşür, bugün dönüştüğü gibi. Bugün şeriat anılmıyorsa bir memlekette, bu Kur'an'dan yüz çevrilmiş bir toplumdan dolayıdır. Ha. Bu İmam Hüseyin'in davasını bir kenara atmışlıktan dolayıdır. Ha. Belki konu çok uzundur. Biz ekseriyette İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın meselesini on güne sığdırırız. on gün boyunca Kerbela'yı anlatırız. Ta ki Medine'den çıkar Kufe'ye gelir, orada şehit edilir. Ama burada hepimiz bir hikaye anlatırken acıklı bir hikaye anlatırız. Davayı bir kenara iteriz. Benim şahsi olarak sizden ricam İmam Hüseyin'i düzgün anlamaya çalışmak. Macerayı Kerbela diye Mustafa Asım Köksal'ın bir kitabı var. Alın, araştırın, onu okuyun. Hayatını baştan sonuna kadar yazar ve İmam Hüseyin ne için şehit oldu onu herkes bilir, anlar. Taht kavgası değildir İmam Hüseyin'in kavgası. Bunu doğru anlamak lazım. İmam Hüseyin eğer o gün zulmediliyor bize, gel bizi bu zulümden kurtara kulak vermese idi, bugün herkes zulmü meşru görecekti. İmam Hüseyin yaptıysa, o zulme razı olduysa biz de razı oluruz. Dolayısıyla en büyük zulüm Kur'an ve sünnetten uzak olmaktır. Bundan daha büyük bir zulüm yeryüzüne inmez insanlar için. Allah bizi bu zulümden kurtarmalı. Kurtarsın. Evlatlarımızı, çocuklarımızı muhafaza etmek için evvela annenin, babanın ehli iman olması lazım, namaz kılması lazım. O çocuklara örnek olması lazım, Kur'an okuması lazım, Kur'an'la amel etmesi lazım. Çocuğun baba üzerinde üç hakkı vardır, yerine getirmese bunu kıyamette hesabını veremez. Bir, bir anne alacak ona, o anne kötü olmayacak. Yarın bir gün onun annesine falancanın oğlu denilmeyecek. Bu babanın üzerindeki çocuğun bir hakkıdır. İki, ona utanmayacağı bir isim koyacak. Üç, Kur'an'ı öğretecek çocuğuna. Kur'an'ı öğretecek derken bugün Elif Ba'yı öğretip, Kur'an'ı öğretip çocuğu bırakmak değil. Kur'an'ın muhtevası, içindeki emir ve nehilerini de öğretecek ki o çocuk helak olmaz.
Bir babanın evladına vereceği en büyük zenginlik Kur'an'dır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisidir. Eğer bir kişi Allah Resulü'nü severse, ona uyarsa hem vallahi hem billahi hem tallahi kurtulmuş bir kişidir. Çünkü Kur'an bunu böyle söyler. Estaizu billah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Yuhbibkumullah. Allah da sizi sevsin. Ve ayetin devamında Allah bütün günah, günahlarınızı affetsin diye devam eder. O vakit bizlerin bu dünyadan bütün amacı kurtuluş ise kurtulacağımız tek bir adres var ha. O da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ona doğru tarikatten, doğru yoldan ona götürecek olan benden sonra alimler, gel, benden sonra peygamber gelmeyecek, alimler gelecek, onlara tabi olun hadisi muktedasıdır. Alimlere, hakiki alimlere tabi olursa insanlar öyle Resulullah'a ulaşır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme ulaşmak ümidiyle, ona vasıl olmak ümidiyle, onu takliden, taklit edip Allah'ın rızasını kazanmak ümidiyle, bu gecenin bereketiyle inşallah Rabbim hepimizi, anne babamızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu kendi rızasına uygun bir hayat yaşamayı nasip eylesin. Geceniz hayır olsun. İnşallah bundan sonra ilahiler okunacak, zikirler yapılacak. Mümkün mertebe efendim zikir bir hazinedir ha. Deseler ki bu gece dergahta biner lira para dağıtılıyor, emin olun birbirini ezer insanlar. Allah bize nefes ile ömür vermiştir. O nefesinizi bu gece bu fırsatı buldunuz. Bakıyorum bazıları o sigarayı içmek için dışarı çıkıyor ha. Bir sigarayı Allah'ın zikrine terk edecek kadar, tercih edecek kadar gafil insanlar oluyor maalesef. Allah için dışarı çıkmayın. Bir saat burada toplanacağız. Ve gönülden, canı gönülden zikir et. İçeri sıcak olabilir ama cehennem daha sıcak. Canı gönülden Allah'ı zikredin. Kimin Allah'a ihtiyacı var ise dışarı çıkmasın, sigarayla, boş konuşmayla uğraşmasın. Kimin Allah'a ihtiyacı yok ise de çıksın gitsin. Allah rızası için rica ediyorum. Program boyunca zikir, zikir edelim, birbirimizi coşturalım, birbirimize aşk verelim, feyiz verelim. Böyle geceler ele geçmiyor. Yılda bir kere bir araya toplanıyoruz. Yılda bir kere böyle bir mutluluk oluyor. Yılda bir kere böyle bir sevgi oluyor. Lütfen Allah rızası için içeride kalalım. Allah'ın meclisinde kalalım. Bisirril Fatiha ma'as salavat.